Cuma gününde Kula adına bereketli bir gündeyiz. Belki birçok il belediyesinde olmayan eskavatörümüz, 30 tonluk kırıcı iş makinamız burada Yunus Emre Kent Meydanı'nda görücüye çıktı. Gönül isterdi ki mahallelerde halkımızın temsilcisi olan bütün muhtarlarımızla beraber onlarla beraber olsaydık ama pandemi maalesef buna çok fazla müsaade etmiyor. Geçtiğimiz günlerde gerek grader, gerek dozer, diğer iş makinalarımızın yanında bugün de bu 30 tonluk kırıcı eskavatör makinamız şu an geldi. Allah'a hamdolsun Kula artık kendi kendine yeten bir Kula olarak emin adımlarla ilerliyor. Tabii ki iş makinesi belediye için önemli. Daha önceden iş makinesi lazım olduğunda belki bekliyorduk, belki birilerine dil döküyorduk, belki yalvarıyorduk belki de işlerimizin görülebilmesi adına. Ama Allah'a şükürler olsun bu iş makinelerimiz sayesinde organize sanayi bölgesinden başlayarak bütün mahallelerimizde eski deyimiyle şehir merkezi ve köylerimizde artık açılmadık yol, yapılmadık hizmet kalmayacağını ümit ediyorum. Kula artık eski Kula değil. <laughs> Kula artık düşünen, Kula artık üreten ve o noktada hatta yarışan bir Kula var. Biz nasıl fikir üretebiliriz? Nasıl yeni hizmet alanları açabilir ve seçebiliriz? İşsizliğe nasıl çözüm ve çare bulabiliriz? Bütün bunların planlamalarını yapıyoruz. Tabii ki her zaman söylemişimdir. İnsanı, parayı ve bu noktada bir de kamu kaynaklarını yönetmek gerekiyor. Allah'a şükürler olsun hem insan yönetimi hem kaynak yönetimi Artık Kula Belediyesi'nde sağlanmıştır ve bu kaynaklar sayesinde de Kula kendi kendine yeten bir ilçe olarak dediğimiz gibi huzurla, emin adımlarla ilerlemektedir. Hiç ayrım yapmadan, insanları gözetmeden, ayrıştırmadan, ötekileştirmeden bütün bu hizmetleri yapmaya bundan sonra da devam etmeye çalışacağız. Aslında bizim yerel yönetimlerde biraz da şöyle bir şey vardır. Birinci yılda birinci vites, ikinci yılda ikinci vites, üçüncü yılda üçüncü vites, diğer yıllarda da vites yükselterek insanlar seçime girerler. Benim bugüne kadar hiç böyle bir derdim olmadı. Çünkü ben hep beşinci viteste oldum. Çalışmalarımızı hep ona göre odaklandık ve buna göre çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Önemli olan işte bu kaynakları oluşturabilmek. Bu kaynaklarla beraber Kula'ya nasıl daha ucuz, nasıl daha kaliteli hizmetler yapabiliriz, <clears throat> bunları öne çıkarmak. Hatta ihaleli işleri bile belediye bünyesinde kendimiz, kendi iş güçlerimizde ve makine güçlerimizde yaparak müteahhit karını da Kula Belediyesi'ne bugüne kadar kazandırmaya gayret ettik. Bu iş makinesi bir hafta sonra nasip olursa mahallelerimize, köylerimize hizmet vermeye başlayacak. Gönül isterdi ki bu iş makinamızın anahtarını Sayın Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu'ndan almayı arzu ederdik. Kendisi kısa zaman içerisinde Kula'ya gelmesi planlamakla beraber ama ülkenin içerisinde olduğu durum malum. Ben burada kendisine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Bu iş makinesi Belediyeler Birliği tarafından 1,5 milyonun üzerinde bir bedelle tamamen Kula Belediyesi'ne hibedir. Bu noktada ben Sayın Cumhurbaşkanımıza Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Onun nezdinde Belediyeler Birliği Başkanımız Fatma Şahin de kendileri aradılar, tebrik ettiler, halka selam söylediler. O noktada güle güle kullanmamızı söylediler. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Genel Sekreterimiz Doçent Doktor Birol Ekici de çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda emeği geçen kaymakamımızdan, ilçe başkanlarımızdan, meclis üyelerimizden kimler varsa herkese burada teşekkür ediyorum. Bu makinamızın ilçemize hayırlı uğurlu olmasını, belası kazası çalışmasını temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bunun kameraları falan var galiba, değil mi?
Muhtarım hangi köy ya?
Başkanım iyisin.